Bu arada imzamı sana atayım mı?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ufak bir tanıtım yapacağız. Bu reklam değildir arkadaşlar. Reklam da olarak sayabilirsiniz, bilmiyorum. Standoff 2 diye oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Hızlıca tanıtayım. Girsin. Arkadaşlar kaç gündür video atmadığım için özür dilerim. Çok kötü hastaydım yani kaç gündür. Arkadaşlar yani yaralıydım. İşte yaralıydım, hastaydım yani zor nefes alıyordum arkadaşlar. O yüzden hiç video atamadım. Arkadaşlar böyle desenleriniz olacak. Bıçak, tabanca gibi desenleriniz. Benim bıçak desenleri su para yani her maç yani çok takımınız kazandığında bir de siz birinci ya da ikinci olduğunuzda para veriyor. Bu paralarla bu sandıkları alabilirsiniz. Bu sandıklar için bu parayla alacaksınız. Ama bu parayla işte şey alacaksınız arkadaşlar. Para yatıracaksınız. Bunlar tevhidler. Bunlar da para yatırıyor. Bunlar ücretsiz kod. Market var burada. Bu bıçak şey sunla alabilirsiniz sadece bunları. Yani su paralar hiç yok arkadaşlar. Onu diyeyim. Tanıtayım. Arkadaşlar adım Göktuğ Paşa Kral. Numaram 188 350 006 arkadaşlar. Bu arada şöyle bir yer var. Yani bu böyle askerler falan girdiğimizde böyle bir şeyler var işte. Oyunlarda imha edildi, el bombası savaşı, yalnız keskin nişancı, silahlama yarışı, eğitim, dualle 2 vs 2, hediye peşinde, takım ölçümü maçı, röbetçi, müteşler, dualle ve imha edildi. Ben imha edildi şey yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay diyeceğim. Şuradan işte oyuncu kimliğine girin diyor işte arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.